Merhaba arkadaşlar, ben Esra Hoca. Bugün yedinci sınıflarla yazılıya hazırlanıyoruz. İkinci dönem birinci yazılıya hazırlık videosu çekiyorum. Örnek çalışma ve senaryolara bakacağız beraber. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. İlk sorumuzda bazı karışımlar vermiş ve bunların ayırma yöntemlerini yazınız demiş. Hadi bakalım başlayalım. A ile başlayalım. Tuzlu su örneği var. Nasıl bir karışım arkadaşlar bu? Katı sıvı bir karışım ve homojen bir karışım. Yani bir çözelti birbirine eşit dağılmış bir karışım. Katı sıvı homojen karışımları ayırma yöntemi neydi arkadaşlar? Buharlaştırmaydı. Yani karşıma tuzlu su, şekerli su gibi örnekler geldiğinde ne diyeceğim? Buharlaştırmayla bunları ayırabiliriz diyeceğiz. B'deyiz. Zeytinyağı su. Sıvı sıvı bir karışım bu sefer. Ama zeytinyağı su birbirine eşit oranda karışmaz. Yani heterojen bir karışım. Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırma hunisiyle arkadaşlar yoğunluk farkıyla ayırıyorduk. O yüzden cevabımız ayırma hunisi olur. C'deyiz. Alkol su yani kolonya. Alkol su sıvı sıvı bir karışım ve bu sefer heterojen değil bunlar. Birbirine eşit karışmış homojen karışım. Sıvı sıvı homojen karışımları damıtma yöntemiyle yani kaynama noktası farkıyla ayırıyorduk. O yüzden ayrımsal damıtma diyeceğiz buna. D'deyiz. Demir tozu kum. Karışımın içerisinde demir, nikel veya kobalt varsa ayırma yöntemimiz belliydi arkadaşlar. Neydi? Mıknatısla ayırma yöntemi diyeceğiz buraya. Evet, E'deyiz. Talaş, cam bilye. Şimdi iki şekilde de ayırabilirsiniz bunu. Talaş ve cam bilyede bir yoğunluk farkı var arkadaşlar. Bu yüzden talaş ve cam bilyeyi hem savurma yöntemiyle ayırabiliriz hem de yüzdürme. Ama yüzdürme yöntemi daha makul gibi duruyor. Neydi yüzdürme bir hatırlayalım. Bir kap içerisine biraz su alınır. Sonra karışım buraya dökülür. Karışımlardan biri e, sıvı içerisinde yüzüp biri batıyorsa bunları bu şekilde ayırabiliriz. Talaş üste çıkacak yani yüzecek. Cam bilye de batacak. Bu şekilde bunu yüzdürme yöntemiyle ayırabilirim. Ama savurmada kullanabiliriz tabii ki. F kısmındayız. Buğday ve çeltik. Buğday ve çeltiği yine yoğunluk farkından savurma yöntemiyle, rüzgarla arkadaşlar ayırabiliriz. Buğday rüzgarda uçmayacaktır ama kenarlarındaki bu kılçık dediğimiz kısımlar, çeltikler rüzgarda uçacaktır. Bu şekilde ayırabiliyorum. Bir tane daha yapalım. Mesela bize makarna su örneğini verdi. Makarna suda ne yapacağım? Süzme yöntemi kullanacağım. Güzel. Mesela bize kum Ve çakıl taşı, kum ve taş örneği verdi. Hangi yöntem? Eleme yöntemi. Evet, böylelikle bütün yöntemleri şöyle bir tekrar etmiş olduk. İkinci sorumuz ışık ünitesinden bir soru. Kırmızı bir raptiyemiz var. Verilen ışıklar altında hangi renk görüleceğini yazınız demiş. Raptiyemizin rengi kırmızı, bir ana renk arkadaşlar. Şimdi A kısmı ile başlayalım. Beyaz ışık altında. Beyaz ışık altında cisimler olduğu renkte görünür. Çünkü beyazın içinde bütün renkler bulunduğu için gözümüze hepsini yansıtabilir. Beyaz ışık altında bir cisim olduğu renkteydi. Yani ne renk göreceğiz bunu? Kırmızı. B'deyim. Kırmızı ışık altında. Cismim zaten kırmızı. Gelen ışık da kırmızı. Bu ikisi eşleşip benim gözüme yansıyacak ve ben cismi yine nasıl göreceğim? Kırmızı göreceğim. C'deyiz. Yeşil ışık altında demiş. Arkadaşlar yeşil de ana renk, kırmızı da ana renk. İki ana renk bir araya geldiğinde benim gözüme hiçbir ışık rengi yansımaz ve ben cismi siyah olarak algılarım. İki ana renk bir araya geldiğinde göreceğim renk siyah. Evet, D'deyiz. Mavi ışık altında yine mavi ana renk, kırmızı da ana renk. Yine aynı şey olacak ve ben bunu nasıl göreceğim? Siyah göreceğim. Evet, buraya dikkat edelim. Sarı ışık altında demiş. Şimdi arkadaşlar sarı bir ana renk değil. İçinde hangi renkler vardı bir hatırlayalım. Sarı rengin içinde kırmızı ve yeşil ışık var. Şimdi benim ışığım sarı. Ee, orijinal rengimiz raptiyenin rengi kırmızı. Kırmızı renkle sarının içindeki kırmızı eşleşir ve gözüme yansır. Böylelikle ben buradaki cismi kırmızı görebilirim. Bu daha iyi otursun diye şurada sorudan bağımsız bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Mesela siyah renginde bir cismimiz var ve mavi ışık altında baktığımda nasıl göreceğimi soruyor bana. Hadi bunu yapalım. Şimdi siyah renginin içerisinde yine ana renk olmadığı için iki tane renk var. Kırmızı ve mavi renk var. Bakın siyanın içindeki mavi ile gelen ışığın içindeki mavi eşleşir ve benim gözüme yansır. Yani ben bu cismi mavi görürüm. E hocam kırmızı renge ne olacak? Kırmızı gözüme yansımadığı için arkadaşlar soğurulacak. Yani ben siyah rengindeki bu cisme eğer kırmızı ışık altında baksaydım kırmızı görecektim. Tamam mıyız? Sırada bir ayna sorusu var. on santimetre boyundaki kaktüsün K aynasındaki görüntüsü L'de, M'de, N'de aynaların isimlerini yazınız demiş. Şimdi önce K aynasındaki görüntüye bir bakalım. Normalde kaktüsümün boyu da on santimdi. K aynasında da on santim. Yani boyları aynı, eşit bir görüntü olduğunu görüyorum. Değil mi? Peki düz mü ters mi görüntü? Düz. Birinci aynamdaki görüntü düz ve eşit. Aynadaki görüntü düz ve eşitse bu ayna nedir? Düz aynadır. Yani düzlem aynadır. Peki sıradaki aynamız L aynası.
Burada normalinden daha büyük boyutlu olduğunu görüyorum arkadaşlar. O yüzden olduğundan büyük. Ters mi düz mü? Düz. Düz ve büyük görüntü oluşturan aynam çukur aynaydı. O zaman L aynası çukur aynadır. Devam edelim. M aynasındayız. Görüntü on santimdi. Burada da on santim. Yani eşit bir görüntü var. Ama görüntü düz değil arkadaşlar. Nasıl? Ters. Eğer ters bir görüntü varsa bu kesinlikle çukur aynadır. Başka bir ihtimal yok. Çünkü sadece çukur aynalarda ters görüntü oluşuyordu. O yüzden M aynası yine çukur ayna. N aynasına geldim. Şimdi normalde kaktüsüm on santimdi ama burada beş santimetre. Yani olduğundan küçük ve düz bir görüntü oluşmuş. Düz küçük görüntü neydi? Tümsek aynaydı. O zaman N aynamda tümsek ayna. Çözeltilere etki eden faktörlerle ilgili, yani çözünme hızına etki eden faktörlerle ilgili bir soru kalıbı hazırladım burada. Yazılılarınızda mutlaka çıkacağını düşündüğüm bir yer arkadaşlar burası. Hadi bakalım beraber yapalım. Çözünme hızını etkileyen faktörlerle ilgili bir kontrollü deney verilmiştir. Boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Önce örneğimize bakalım. altmış santigrat derece üç tane su var, yüz mililitre, hepsi eşit miktarda. Bir tanesine on gram küp şeker, bir tanesine on gram toz şeker, bir tanesine de on gram pudra şekeri atılıyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum hemen sıcaklıkları aynı. E, su miktarları aynı, yani çözücü miktarları da aynı. Çözünen miktarları da aynı. Hepsi on gram şeker. Fakat bir şey farklı. Nedir o da? Çözünenin arkadaşlar tanecik boyutu farklı. Birinde küp şeker, birinde toz, birinde pudra şekeri var. Şimdi öncelikle A kısmında diyor ki kaplardaki çözünenlerin çözünme hızları arasındaki ilişki. Şimdi hangisi daha fazla çözünecek? Tanecik boyutu en küçük olan daha hızlı çözünecek. Yani M en hızlı çözünür, pudra şekeri olan. Sonra toz şeker L, sonra da küp şeker K. Devam edelim. B kısmında kaplardaki şekerlerin çözünme süreleri arasındaki ilişki. Şimdi en hızlı kim çözünür dedik? Pudra şekeri. Bunun çözünmesi demek ki kısa sürecek. Burada çözünmesi en uzun süren kim arkadaşlar? Küp şeker attığımız. Yani en uzun süre alan K kabı olacak. Sonra L kabı, sonra M. Bunu özellikle yazdım. Eğer size çözünme hızlarını soruyorsa bu şekilde A kısmındaki gibi cevaplıyoruz. Çözünme sürelerini soruyorsa tam tersini düşünüyoruz, tamam mı? Peki C kısmında bu kontrollü deneydeki bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol edilen değişken nedir diye sormuş. Şimdi bağımsız değişken arkadaşlar deney düzenekleri arasında farklı tutulan şeydir. Yani baktığınız zaman gözünüze çarpan fark bağımsız değişken. Deneyden bağımsız konulmuş değişken. Şimdi biz de e, biraz önce söylemiştik zaten ne farklı bunların arasında? Çözünenin tanecik boyutu. O yüzden bağımsız değişken çözünenin tanecik boyutu diyorum. Peki devam edelim. Bağımlı değişken nedir? Şimdi bağımlı değişken bağımsız değişkene bağlı olarak değişen şey. Yani tanecik boyutunu değiştirince ne değiştiyse o bağımlı değişken. Ben tanecik boyutunu değiştirdiğimde değişen şey ne? Çözünme hızı. O zaman bağımlı değişken çözünme hızı olur.
Evet, kontrol edilen değişken. Kontrol edilen değişken deney düzenekleri arasında sabit tutulan her şeydir. Neyi sabit tuttum? Hemen tek tek yazalım. Çözücü miktarı, yani su miktarları aynı. Hepsi yüz mililitre. Peki sıcaklık aynı arkadaşlar. Hepsi altmış santigrat derece. Çözünen miktarı. Bakın hepsinde on gram şeker var. Çözünen miktarı da aynı. O zaman aynı tuttuğum şeyler kontrol edilen değişkendi. Onun cevabı da böyle oldu. Evet, bundan sonraki birkaç sorumuz elementler, sembolleri ve kullanım alanları ile ilgili. Arkadaşlar yazılınıza hazırlanırken mutlaka yapmanız gereken şey elementlerin sembolünü, ismini, kullanım alanlarını bir bakmak, tekrar etmek. Çünkü bunlar muhtemelen yazılınıza çıkacaktır. Şimdi beşinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen elementlerin sembollerini yazınız demiş. Evet, ilk başta klor var. Klorun sembolü neydi? C L idi. Peki neye göre yazıyorduk bu sembolleri arkadaşlar? Latince isimlerinin ilk harfini büyük şekilde yazıyorduk. Eğer o elementten başka varsa ikinci harfi küçük olarak yanına ekleniyordu. Argon neydi arkadaşlar? A R idi. Potasyum, potasyuma genelde P yazarak hata yapıyoruz. Lütfen dikkat edin. Potasyum P değil, P fosfordu. Potasyumu K ile gösteriyoruz. Evet, D de berilyum demiş. Berilyum B E idi. Ve son olarak azot. Azotun sembolü de N harfiydi. Altıncı sorumuz. Aşağıda sembolleri verilen elementlerin adlarını yazın demiş bu sefer. A kısmında F E görüyorum. Kimdi bu arkadaşlar? Demirdi. C A, bakın buna karbon yazarak bir hata yapmayalım. Bu karbon değil, ne? Kalsiyum. Peki hocam karbon neydi? Karbon sadece C harfiydi, tamam mı? Peki C, A U demiş. Bu altın. Bunu da gümüşle karıştırabiliyoruz. Gümüş neydi arkadaşlar? A G'ydi. Bunu da karıştırmayalım. Evet, büyük I harfi neydi arkadaşlar? İyottu. Ve E, P. Hemen ne diyorum? Potasyum demiyorum. Buna ne diyeceğiz? Fosfor diyeceğiz. F verirse ne diyeceğim? Buna fosfor demeyeceğim. Ne diyeceğim buna da? Flor diyeceğim. Tamam. Şunları karıştırmayalım. Peki yedinci sorumuzda kullanım alanları verilmiş elementlerin adını yazın diyor. Hadi başlayalım. A'da kanın yapısında bulunan element demiş. Kanın yapısında bulunan elementimiz demir. Sembolümüz F E'ydi. Peki B, havuz suyu temizlemede kullanılan elementimiz klor. Sembolümüz C L. C, süs eşyası yapımında kullanılır. Yani altın olabilir, gümüş olabilir, değil mi? Doğada daha az bulunduğu için ekonomik değeri yüksektir. O zaman benden altını istiyor. Sembolümüz A U.
D. Kemiklerin ve dişlerin yapısında bulunur. Kalsiyum olabilir, fosfor olabilir ama demiş ki insan vücudunda en çok bulunan elementtir. O zaman cevabımız arkadaşlar kalsiyum C diyeceğiz. E. Reklam panoları, led ışıklar ve televizyonlarda kullanılan elementimiz neondu. N ile sembolize ediyorduk. F'deyiz. Roketlerde yakıt olarak kullanılan elementimiz. Roketlerde yakıt olarak hidrojen kullanılır. Sembolümüz H harfi. G. Diş macununun yapısında bulunur. Diş macununun yapısında bulunan elementimiz flor, sembol F. Bakın F'ye şu şekilde bakarsanız diş fırçasına benziyor. Aklınıza buradan gelebilir. H'deyiz. Floresan lambalarda bulunan gaz formundaki element. Floresan görünce hemen flor diyesimiz geliyor değil mi? Ama hayır arkadaşlar. Floresan lambalarda argon gazı bulunuyor ve sembolü A R. Son olarak K. Ülkemizde en fazla kaynağı bulunan elementtir. Isıya dayanıklı cam yapımında kullanılır. Ülkemizde rezervi en çok olan ve çıkarılan element hangisi? Bor ve ısıya dayanıklı cam yani bor cam yapımında kullanılıyordu. Sembolü de. Sekizinci sorumuzda ilgili bilim insanları ve atom modellerini eşleştiriniz demiş. Öncelikle şuradaki atom modellerinin bir çizimini yapalım arkadaşlar. Belki öğretmenleriniz sizden bunların çizimlerini isteyebilir ya da çizimlerini verip direkt altına bilim insanlarını yazmanızı isteyebilir. Şimdi A kısmında güneş sistemi modeli demiş. Güneş sistemi modeli şöyleydi arkadaşlar. Hemen şöyle bir görselleştirelim. Elektronlar katmanlarda ve ortada çekirdek var. B'de içi dolu berk küre demiş. İçi dolu berk küreyi şu şekilde resmedebiliriz modelini. C. Mesafeli katmanlar modeli. Mesafeli katmanlarda ortada bir çekirdek ve birbirine eşit mesafe uzaklıktaki katmanları görüyordum. Ve katmanlarda arkadaşlar elektronlar bulunacaktı. Evet, D'de üzümlü kek modeli diyor. Üzümlü kek modelimizi şu şekilde sembolize ediyoruz. İçeride üzüme benzettiğimiz eksi yükler ve kekin kendisini de şu şekilde artı yükte olduğunu söyleyecektik. Peki son olarak E modeli, elektron bulutu modeli. Elektron bulutu modelinde ortada belirgin bir çekirdek ama etrafında arkadaşlar belirgin katmanlar yok. Ne var? Elektron bulutu var. Elektron bulutu elektronların olma ihtimali olduğu yerlerdi. Bunu da böyle modelleyebiliriz. Bir de Demokritus görüşü vardı ama onun bir modeli yok zaten. Oraya eklemedik o yüzden bunu. Şimdi eşleştirelim arkadaşlar bunu bir. Burada güneş sistemi modelinde arkadaşlar kimi göreceğiz? Rutherford'u göreceğiz. Bu Rutherford'a, Ernest Rutherford'a aitti. O yüzden dört ile eşleşecek. B kısmında içi dolu berk küre var. Kimin modeli bu? John Dalton'ın modeli. Bu yüzden bu bir ile eşleşiyor.
Mesafeli katmanlar modeli Niels Bohr'un modeliydi. Bohr modeli üç ile eşleşiyor. D'de üzümlü kek modeli var. Thomson'ın modeliydi bu. O yüzden bunu da iki ile eşleştireceğim. Ve son olarak modern atom teorisiydi elektron bulutu modeli. Şu an günümüzde geçerli olan modeldi. Modern atom teorisini de beş ile eşleştirdim. Peki bunların kronolojik sırasını sorabilir öğretmenleriniz size. Onu da yapalım arkadaşlar. İlk önce Demokritus'un görüşü vardı zaten. Onu bir yazalım. Bir modeli olmasa da Demokritus ilk görüştü. İki olarak Dalton'ı söyleyeceğiz. Üçüncü olarak arkadaşlar Thomson'ın üzümlü kek modelini söyleyeceğiz. Dördüncü olarak Rutherford'un güneş sistemi modeli. Beşinci olarak Bohr'un katmanlı modeli ve son olarak da şu an günümüzde geçerli olan modern atom teorisi diyebiliriz. Bu da kronolojik sırası. Peki dokuzuncu sorumuz. Bileşiklerin formüllerini veya adlarını yazınız. Peki önce A ile başlayalım. A'da H iki O görüyorum. H iki O neydi arkadaşlar? Suydu. Peki B'de tuz demiş, ismini vermiş. Bana formülünü soruyor. Tuz neydi? Sodyum klorür. Yani N A C L yapısında sodyum ve klor bulunuyordu. C'deyiz. C O iki neydi bu arkadaşlar? Karbondioksitti. Bunu da yazalım. Karbondioksit. Evet, D. C altı H on iki O altı. Bu neydi arkadaşlar? Basit şekerdi. Şeker veya diğer adıyla glikoz diyebiliriz buna. H C L var E'de. Hidrojen klorür yani. Bunun halk arasındaki adı tuz ruhuydu. İster böyle yazın, isterseniz de hidrojen klorür olarak da yazabiliriz bunu. Hatta mide asidi olarak da bilinir. O şekilde de yazabiliriz. Onuncu sorumuz düz aynalarla ilgili matematiksel bir soru. Bu kalıbı illa arkadaşlar görmüşüzdür. Şimdi havucun A ve B aynalarında oluşacak görüntüleri arasında kaç santimetre vardır diyor ilk önce. Şimdi bir kere şu bilgiyle başlayalım. Düz aynalarda arkadaşlar cisim aynaya ne kadar uzaklıktaysa görüntü de aynaya o kadar uzaklıktadır. Yani A aynasındaki görüntü şu şekilde havucu çizersem burası yirmi ise burası da yirmi olacak. Peki B aynasındaki görüntüsü de burada oluşuyor. Burası on santim ise burası da on santim olacak. Şimdi ilk soruda bana diyor ki havucun A ve B aynalarındaki görüntüleri arasında, yani burayla bura arasında kaç santimetre var? yirmi, yirmi, kırk, elli, altmış. Tam olarak kaç santimetre var arkadaşlar? altmış santimetre. B kısmı havuç B aynasına beş santim yaklaştırılırsa. Tamam, şimdi renkli bir kalem alalım. Havucu B aynasına arkadaşlar beş santim yaklaştıralım. Şurası beş santim yaklaştı. Buradaki mesafe artık kaç? beş. Buradaki mesafe artık kaç? yirmi beş. O zaman burası da artık yirmi beş ve burası da artık beş oldu. Peki devam. A aynasındaki görüntü arasında kaç santim var havuçla? Şimdi havuçla A aynasındaki görüntüyü soruyor. yirmi beş, yirmi beş daha. Ne diyeceğiz cevabımıza? elli santimetre deriz. Peki on birinci sorumuz. Verilen aynalara günlük hayattan ikişer örnek veriniz demiş. Düzlem aynalara ne verebiliriz arkadaşlar? Boy aynası örnek verilebilir ya da banyo aynası da diyebilirsiniz. Bir de ne verelim? Kuaför aynaları örnek verilebilir. Ya da arkadaşlar ekstra bir tane daha yazayım. E, dikiz aynası örnek verilebilir arabalardaki. Evet, devam. Çukur ayna. Çukur aynada görüntü büyük oluyordu. Düz ve büyük amaçlı kullanılıyordu. O yüzden buraya makyaj aynası örnek verebiliriz. Bir de arkadaşlar dişçi aynası örnek verebiliriz. Evet, tümsek aynalarda görüntü düz ve küçük oluşuyordu. Bu yüzden buraya güvenlik aynalarını mağazalardaki örnek verebiliriz. Güvenlik aynası. Bir de arkadaşlar viraj aynalarını örnek verebiliriz. Evet, on ikide geri dönüşümü olan atıklara beş örnek veriniz demiş. Çöp olmayan, fabrikalarda işlenebilen, geri dönüştürülebilen atıkları düşünüyoruz. Kağıtlar veya kartonlar olabilir arkadaşlar bir ilk olarak. İkincisi pil ve elektronik cihazlar olabilir. Üç, cam olabilir. Cam şişeler ve cam malzemeler. E, metal atıklar olabilir. Bir de ne diyebiliriz? Atık yağlar, yani sıvı yağ örnek verilebilir, kullanılmış. Evet, on üçüncü sorumuz. Güneş altında eşit süre bekletilen A B C küpleri içindeki özdeş suların son sıcaklıklarını sıralayınız demiş. Şimdi üç tane küpümüz var ve içlerinde eşit miktarda su var. Güneş altında bekletiliyorlar. Şimdi ışığın soğurulması ile ilgili bir soru arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi. Birinci küpümüz kırmızı renkli, ikinci küpümüz beyaz renkli ve üçüncü küpümüz de siyah renkli. Şimdi ben biliyorum ki koyu renkler ve siyah renk ışığı en iyi soğurur. Bu yüzden ışığın soğurulması ışık enerjisinin ısı enerjisine dönüşmesi demekti arkadaşlar. Bu yüzden C küpündeki suyum çok daha fazla ısınacaktır, değil mi? Son sıcaklıklarını karşılaştırırsam bunu C'nin en fazla olduğunu göreceğim. Sonra biraz daha koyu olduğu için kırmızı küpteki su biraz daha ısınmış olacak. Ama beyaz tüm renkleri yansıttığı için ve soğurmadığı için bunun içindeki su en az sıcaklıkta olacaktır.
Peki on dört. Verilen karışımların fiziksel hallerini ve homojen mi heterojen mi olma durumlarını yazınız demiş. Bu da yine beklediğim bir kalıp benim arkadaşlar. Şimdi A'ya bakalım. Ayran. Ayranda ne var? Yoğurt var, su var. Yani nasıl bir karışım arkadaşlar? Katı sıvı bir karışım. Ayran başlangıçta homojenmiş gibi görünse de bir süre bekledikten sonra heterojen olduğunu anladığımız bir karışımdı. Çünkü sarı bir su, yani o yoğurdun yağlı kısmı arkadaşlar üste çıkıyordu. Yoğurdu tortusu dibe çöküyordu ve heterojen bir karışım olduğunu, birbirine eşit dağılmadığını söyleyebilirim. B'deyiz, gazoz. Gazoz sıvı, gaz bir karışım. Su ve karbondioksit değil mi? E, gazoz karışımı sıvı gaz. Gaz sıvının her yerine eşit dağılır. Bu yüzden karışımımız homojendir. Evet, C'deyiz. Hava karışımı. Hava gaz gaz bir karışımdır ve hava homojendir. Birbirine iyi karışmıştır. İçinde azot, oksijen, karbon gibi bir sürü gaz var zaten. Evet, D'deyiz. Kolonya. Kolonya neydi arkadaşlar? Alkol ve suydu. Yani sıvı sıvı bir karışımdır. Ve kolonya zaten e, damıtmayla ayrılıyordu hatırlayın. Homojen bir karışım. Evet, son olarak tuzlu su. Tuz ve su. Katı sıvı bir karışım bu. Tuzlu su yine bir çözeltidir. Yani birbirine eşit dağılmıştır. Homojen diyeceğiz. Evet, örnek senaryolarımızın son sorusu. Yansıtma görüntüsü ve çizimi verilen aynaların adlarını yazalım. Şimdi arkadaşlar ilk aynamızın e, aslında yansıtma görüntüsüne baktığım zaman şunu görüyorum. Aynaya gelen ışınlar bakın şu şekilde geldikten sonra, hatta renkli bir kalem alacağım burada. Geldikten sonra arkadaşlar çarpmış ve ortada toplanmış, görüyor muyuz? Gelmiş, çarpmış ve toplanmış. Gelen ışığı toplayarak yansıtan aynalara, hatta odak noktasında toplayan aynalara çukur ayna diyorduk. O yüzden bu çukur ayna çizimi. Peki zaten şuradan da anlayabiliriz. Şu tırtıklı olan yerler aynanın arkasıdır arkadaşlar. Bakın içe doğru bükülmüş bir ayna olduğunu görüyorum. Yani şu şekilde iç bükey ayna neydi? Çukur ayna. Hatta bir de oluşan görüntüleri de yazalım ki iyice pekişmiş olsun. Arkadaşlar küresel bir ayna olan çukur aynalarda görüntü eğer düzse büyük olmaktan başka şansı yok. Yani görüntü düzse büyük oluşur. Eğer görüntü tersse, ki ters görüntünün oluştuğu tek aynadır çukur ayna. Büyük de olabilir, küçük de olabilir, eşit de olabilir. Yani çukur aynada odak noktasına uzaklığa göre dört farklı görüntü oluşabiliyordu. Neydi? Düz büyük, ters büyük, ters küçük ya da ters eşit. Peki sıradakine bakalım. Bu sefer ışınlar gelmiş, çarptıktan sonra dağılmış. Gelmiş, çarptıktan sonra dağılmış. Hatta sanki bir noktadan çıkıyorlarmış gibi arkadaşlar uzantıları odak noktasında arkada kesişiyor. Bu ayna hangi aynaydı? Tümsek aynaydı.
Tümsek aynada e, ışık dağılır. Yani ışık dağılarak yansır. Tümsek aynalardaki görüntü nasıldı? Ters olma ihtimali yok. Ters zaten sadece çukurda oluşuyor demiştik. Düz ve olduğundan küçük görüntü oluşuyordu arkadaşlar. Tek bir görüntü çeşidi oluşur tümsek aynada. Hadi düzlem aynayı da şurada hatırlayalım yeri gelmişken. Düzlem aynalarda ışık paralel yansır. E, toplanmaz veya dağılmaz. Şu şekilde göstereceğiz. Düzlem aynalarda görüntü cismin boyuyla tamamen eşit, simetrik ve düz oluşur. Baş aşağı bir görüşüm olmaz. Var mıyız? Evet arkadaşlar, böylelikle tüm senaryo ve soru kalıplarına beraber baktık. Umarım çok güzel geçer yazılarınız. Beni mutlaka haberdar edin kaç aldığınızla alakalı. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve destek olmayı unutmayın lütfen. Tekrar hepinize başarılar. Sonraki videolarda görüşürüz.